Merhaba sevgili Egea kullanıcıları. Bu videomda sizlere araç kumandamızın pilini nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. Öncelikle araç kumandamızın bu anahtar açma tuşuna basıyoruz. Anahtarımızı açıyoruz. Anahtarımızı açtıktan sonra bu boşlukta bakın şurada e, yanda tırnaklar görüyoruz. Burada ve burada. Bu bölgeden herhangi bir alet kullanmaya gerek yok. Parmağımızın iç kısmını şuraya bastırarak ve yanlara doğru açarak önce önden sonra arka taraftan açarak şöyle dışa doğru çekip kolaylıkla kapağı ayırıyoruz. Daha sonra şu yuvarlak bölge pilimizin bulunduğu bölge. Pil bu kapağın altında. Bu kapağı açmak için de ben bir T L'den yararlanacağım ama düz uçlu e, geniş bir e, tornavidadan da yararlanabilirsiniz. bir T L'yi şuradaki oluğun içerisine oturtuyorum ve saat yönünün tersine doğru çeviriyorum. Evet, çevirdikten sonra kapak açılıyor ve altında pilimiz karşımıza çıkıyor. Pilimizi de şu kısımda bir boşluk var. Buraya düz uçlu bir tornavida veya ben çakı kullanıyorum. Küçük bir çakı kullanarak bunu kolaylıkla buradan alabiliyoruz. Tabii pilimizi değiştirmek için öncelikle yerine bir pil satın almamız gerekiyor. Pil satın alırken de burada yazan değerler önemli. Pilimizin üç voltluk bir pil olması lazım ve üzerinde yirmi otuz iki, iki bin otuz iki sayısının bulunması lazım. E, Markası değişebilir. Yani Panasonic olur, başka markalar olur, Duracell olur. Ama bu yirmi otuz iki, iki bin otuz iki ve üç volt e, ifadelerinin muhakkak üzerinde bulunması lazım. E, yeni pilimizi aynen çıkardığımız şekilde önce şu alt kısmı oturtuyoruz. Sonra uç kısma doğru bastırıyoruz ve yerine oturmuş oluyor. Pil kapağını takarken kapağın üzerinde bakın şu sol tarafta bir düzlük var. Bunu kumandanın da yan tarafına gelecek şekilde yerine oturtuyoruz ve yine bir T L'den yararlanarak saat yönünde bu defa çevirerek kapağı kilitliyoruz. Gördüğünüz gibi kapağın yanındaki o düzlük kumandanın genel hatlarıyla uyum sağlamış oldu. Son olarak kapağımızı söktüğümüz kapağımızı üzerine getiriyoruz. Uygun şekilde oturttuktan sonra bastırarak çıt çıtların yerine geçmesini sağlıyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler.